Herkese merhaba. Yaralı Kalp Günlükleri adlı serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Eğer kanala abone olup bildirimleri açtıysanız Yaralı Kalp Günlükleri adlı serimizin yedinci bölümü başlıyor. iki bin on dokuz Temmuz'unun ilk günlerinde Fatma sürekli sosyal medya hesabından ben bu devrin insanı değilim, bu devir bana göre değil şeklinde paylaşımlar yapmaya başlamıştı. Daha sonra bir çarşamba günü gün içerisinde ben bu devrin insanı değilim şeklinde paylaşım yapıp ardından altmışların insanı ile çok iyi anlaşıyorum, kafamız uyuşuyor, keşke ben de bin dokuz yüz altmışlarda doğmuş olsaydım şeklinde bir paylaşım daha yapıyor. Halil de tabii bunu normal sıradan bir paylaşım olarak düşünür ve kendisinin de esasında yaşlılar ile daha iyi anlaştığını söyler içinden. İki gün sonra iş çıkışı dayanamayıp tekrardan ilçeye gider Halil. Eve gidip eşyalarını bıraktıktan sonra hızlıca Fatma'yı görmeye ofisinin oraya gider. Fakat tuhaf bir durum vardır. Yaşlı bir adam ki Halil'in çok iyi tanıdığı birisi, bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğmuş olan bir adam, Fatma'nın ofisinin tam karşısında bulunan çay ocağının önünde dikilmiş, gülümseyerek Fatma'nın ofisinin penceresine bakmaktadır. Halil'e biraz garip gelse de şüphelenmez ve adamın yanına gider. Adam, Halil onun dibine girene kadar Fatma'nın ofisinin penceresine bakmaya devam eder. Halil dibine kadar girip selam verince ancak Halil'i fark eder adam ve geldin mi deyip hızlı hızlı adımlarla genel olarak sürekli takıldığı kahvehaneye gider hemen. Halil ise adamın baktığı yöne baktığında Fatma'nın ofisinin perdelerinin açık olduğunu, ışıklarının yandığını görünce oturur, hem çay ocağından çay içer hem de Fatma'yı beklemeye başlar. Fakat yaklaşık bir saat sonra Halil'i arkadaşları arayıp başka bir mekana takılıp sohbet etmeye çağırırlar. Halil ise gitmek istemese de arkadaşlarının ısrarı üzerine gider. İçinden de ne de olsa bu hafta buralarda, şimdi görmezsem yarın görürüm deyip arkadaşlarının yanına gider. Fakat düşündüğü gibi olmaz. O hafta sonu da Fatma'yı asla göremez ve hüzünlü şekilde ile işine geri döner. Birkaç gün sonra yani on Temmuz günü akşam Fatma bir paylaşım daha yapar. Paylaşımda beni ne doktorlar, hakimler, savcılar istedi cümlesindeki hakim savcı kısmını söylemeye hak kazandım. Artık havamdan geçilmez yazmıştır.
Halil bunu gördüğü sırada ablasının evinde oturmaktadır. Birden eli ayağı titremeye başlar. Ardından göğsü sıkışır ve devamında elleri ve ayaklarını hissetmez. Yavaştan gözleri kararmaya başlar derken ablası bir şey mi oldu diye sorduğunda tüm üzüntüsünü, öfkesini o anda ablasına kusar. Bağırır, çağırır ve yatağına geçer. Fakat ağlamaktan ve düşünmekten uyuyamaz. Gecenin geç saatlerinde ise kuzeni mesaj atmıştır. Onunla konuşurken kuzenine olan biteni anlatır. Kuzeni ise niye endişe ediyorsun? Kız istediler demiş, evleniyorum dememiş ki şeklinde cevap verince Halil'e bir rahatlama gelir. İçeri girip ablasının gönlünü alır ve sonra uykuya dalar. Fakat hala daha içi rahat değildir. Sürekli Fatma'nın sosyal medya hesaplarına bakar. Paylaşımlarına bakar fakat artık Fatma eskisi kadar sosyal medyada aktif değildir. Halil'in paylaşımlarına da artık fazla bakmamaktadır. O sıralarda Halil YouTube'dan Fatma'yı aratır. Ne çıkacağını çok merak eder. Önce kanal olarak aratır fakat bir şey bulamaz. Derken bir hesap karşısına çıkar. Ve o hesabın oynatma listeleri. Oynatma listelerinden birisinin adını Fatma, iki tane kalbin arasına adının baş harfini koymuştur. Halil merak edip listeye bakar. Listedeki dört beş şarkı hariç neredeyse hepsi son zamanlarda Fatma'ya özel sosyal medyalarda paylaştığı şarkılarıdır. Birden sevinir fakat emin olmak ister. Çünkü sonuçta aynı isimde bir sürü hesap, benzer müziklerin yer alabileceği bir sürü oynatma listesi olabilir diye düşünür. Ve o listeden en altta yer alan hiç bilmediği şarkının videosunun linkini sosyal medya hesabından paylaşır. Ama tabii yanlışlıkla oynatma listesinden linki aldığını unutur. iki üç saat sonra tam mesainin bitmesine az bir süre kala bir bakar ki Fatma oynatma listesini gizlemiş. O zaman anlar o listenin Fatma'ya ait olduğunu ve artık şuna emindir. Fatma belki aşırı olmasa da, Halil kadar olmasa da yine de Halil'e karşı bir şeyler hissediyordur. Yani Halil öyle düşünmek istemiştir. Birkaç gün daha sessiz sakin geçerken on sekiz Temmuz tarihinde Halil'in kuzenlerinin üniversite yerleştirme sonuçları açıklanmıştır. Halil onlara bakarken Fatma da bir kadın ile beraber fotoğrafını paylaşıp üzerine bana nasıl çocuk yetiştireceğini öğretiyor şeklinde yazmıştır. Yaklaşık bir saat sonra da yine aynı kadın ile birlikte başka bir fotoğrafını daha paylaşıp bu sefer Türkiye bilmem kaçıncısı ile Bursa bilmem kaçıncısı şeklinde yazı eklemiştir fotoğrafa. Bunu gören Halil maksat muhabbet olsun diye hayırdır avukat hanım, yoksa siz de mi girmiştiniz sınava diye mesaj atar. Halil Fatma'dan bir cevap beklerken bir anda fotoğraflar kaybolur. Halil direkt anlar. Fatma hikayelerini Halil'e gizlemiştir.
Bu durum üzerine Halil şirkette bir anda fenalaşır. Lavaboya gidip uzun bir süre orada ağlar. Tabi Efe de diğer taraftan lavabonun önünde kardeşiyle birlikte Halil ile dalga geçmektedirler. Ağlama ağlama şeklinde gülerek. Halil'in artık tüm motivasyonu çökmüştür. Kendisini işe veremez. dokuz saat çalışıyorsa bunun altı saatini dikkat dağıtıcı komedi videoları izlemeye ayırıp iki üç saat ancak işe odaklanmaktadır. O hafta sonu da ilçeye Fatma'yı görmeye gider. İlçeye giden servisler ile tam Fatma'ların evlerinin önünden geçtikten sonra bakar ki Fatma çarşıya yani ilçe merkezine doğru gitmekte. Hemen servisten iner. Kendisini gören Fatma asık bir surat ifadesiyle elini hemen çantasına götürür. Halil ise rahatsız olduğunu düşününce hiç sesini çıkartmadan eşyalarını alıp eve gider. Eşyalarını bırakıp bir şeyler atıştırıp çarşıya Fatma'nın ofisinin oraya gider. Fakat ofisinin ışıkları kapalıdır. Kapılar da kapalıdır. Herhalde bir arkadaşının yanına gitti veya akrabasına gitti diye düşünüp kendi arkadaşlarıyla buluşur Halil. Ve o hafta sonu da bir daha hiç Fatma'yı göremeden ile işine geri döner. Fakat artık kendisini bir türlü işine verememektedir. Sürekli aklı Fatma'dadır. Ne yapıyor, nerelerde, kimlerle birlikte düşünmeden duramıyordur. Fatma Halil'in yaptığı paylaşımlara bakmaktadır. Fakat Halil'e kendi paylaşımlarını gizlemiştir. Bu nedenle belki Fatma'nın gönlünü alırsa tekrardan hikayelerini görünür yapar düşüncesiyle sosyal medyadan Fatma'ya şiirler, romantik şarkılar, aşk dolu, sevgi dolu sözler paylaşır sürekli. Ve Fatma da tüm bunları görür. Fakat yine de gizliliği kaldırmaz. Kurban Bayramı arefesinden bir gün önce yine Halil ilçeye gelir. Yine Fatma'yı evden çarşıya giderken görür ve yine arabadan iner. Ve yine Fatma asık bir yüz ifadesiyle elini çantasına götürür. Halil de yine Fatma'nın rahatsız olduğunu düşünüp hiç ses çıkartmadan eşyalarını alıp eve gider. Bir şeyler atıştırıp hemen Fatma'nın ofisinin oradaki çay ocağına gider. Bakar ki ofisin ışıkları açık, perdeler açık ama kapısı kapalı. Herhalde içeride birisiyle birlikte der ve beklemeye başlar. Yaklaşık iki saat bekledikten sonra belediye önündeki banklarda otururken bir bakar ki daha önce gülümseyerek Fatma içerideyken uzun uzun Fatma'nın ofisinin penceresine bakan bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu adam ileriden başka bir adamla birlikte gelmekte.
Adam yanına geldiği sırada Halil ayağa kalkar ve adamla konuşmaya başlar. O sırada hemen arkalarından ise Fatma ve Fatma'nın annesinin geldiğini görür. Fatma ile annesi Halil ve bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu adama baka baka bir şeyler konuşmaktadırlar. Halil'in ise bir gözü onlardayken bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu adamla konuşmaya devam eder. Tam Fatma ve annesi Halil'in arkasında bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu adamın önünde kalacak konuma geldiklerinde bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu adam Halil'e bakmayı bırakıp Fatma ve annesine bakmaya başlar. Halil ise şüphelenip kafasını çevirdiğinde Fatma'nın kendilerine doğru baktığını görür. Tabi Halil ona doğru bakınca Fatma hemen önüne döner. Annesi artık görüş açılarından çıkana kadar Halil ve bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu adama bakmaya devam eder. Diyerek de bu bölümün sonuna geliyoruz. Siz de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Eğer hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.